Yalvarırım lütfen yavaş.
Ne oldu, korktun mu Sezen ha? Sonun o kız olacak diye mi korktun Sezen? Sen onu beni ifşalamadan önce düşünecektin, anladın mı?
Ben kimseye bir şey söylemedim, yemin ederim.
Bu ne lan o zaman ha? Sen söylemediysen nereden biliyor bu kız bunu? Beni kimse tehdit edemez, anladın mı?
Sezen yok. Nerede Sezen? Bilmiyorum.
Ya. Nereye lan? Nereye? Gel lan buraya. Gel, gel, gel buraya. Gel, gel. Gel, gel. Kızım kimsin lan sen? Gel, gel. Bekle. Bekle. Sus, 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 sus. Sus. Seni kim duyacak ha? Kim duyacak seni? Bekle. Bekle, bekle. Bekle. Kızım kimsin lan sen? Hani zengindiniz lan siz? Hani Amerika'daydın seneye? Lan belediye kursuna kayıtlıymışsın. Mahalle kuaförüymüş lan baban. O postlar, o kıyafetler. Neyin fake'indesin lan sen bunca zamandır ha? Bir dakika. Kumpas mı kurdunuz lan bana? Üvey ablanla bir oldunuz. Para mı kopartacaksınız lan benden?
Berk yemin ederim tanımıyorum ben de. Yıllar sonra geldi, mahvetti hayatımızı.
Hayatın yalan kızım senin, hayatın yalan. Niye lan, niye? İş çevirdin arkamdan Sezen, iş çevirdin.
Ya iş çevirsem polisin aradığını söyler miyim? Ben de gitsin istiyorum o Çiğdem.
Kıza çarpıyoruz, kankası üvey ablan çıkıyor. Sezen. Al. Hı? Ağlama lan ruh hastası, ağlama. Tek şahidi sensin bu kazanın, anladın mı?
Arabaya.
Kimsin lan sen?
Arabaya dedim.
Kimsin lan?
Hayır, hayır, hayır.
Sakin.
Ha.
Tamam sen aç. Mendil var orada.
Tamam ineceğim. Dur, dur.
Nereye ineceksin? Gecenin körü. Bir sakin.
Ah, annem. Telefonda takip uygulaması var. Görüyor nerede olduğumu. Bak. Efendim anne.
Sezen, sen neredesin?
Geliyorum.
Yahu neredesin, nerede? Şu sesinin haline bak. Ne oldu, bir şey olmuş.
Ya yok anne, ne olacak? Acıktım, caddedeki büfeye çıkmıştım. Geliyorum.
Gelme. Gelme o zaman, sen eve yakınsın. Direkt eve git. Eski eve.
Anne evet. Evimize gidelim. Evimizi istiyorum. Ama sen de gel lütfen. Babam da evde değil mi?
Sezen'im. Bak sen eve geç. Ben babana haber vereceğim. Benim işim uzun sürüyor. Sen boşu boşuna buralarda sürünme. Eve geçince de bana haber et. Seni çok seviyorum bir tane. Hadi. Hadi annem, çok öptüm. Hadi. Anahtarı her şeyi aldım. Aldım aldım, koş. Yürü.
Kaldırın. Otele.
Babamın aklına tüküreyim. Şunu bırakıp kaçtı ya. Erkek değil be.
Ben çocuğum kimseden dayak yemesin diye babanla evlendim.
Bence sen babam bir gün kaçar da bu kraliyeti sen yönetirsin diye babamla evlendin. İnşallah sana çekmişimdir be annem.
Göreceğiz.
Neymiş yine derdi?
Bilmem. Bir fikrin var mı?
Kim bilir kimi delirtti.
Herhangi bir hatasını kaldıracak durumda değiliz. Üzerimizdeki baskı.
Kralı bile kaçırdı. Geride kalanlar biraz savrulacak tabii.
Rehabilitasyondan çıkmasını sen istedin erkenden.
İyi gelmedi orası ona.
Tedaviye ihtiyacı var.
Annesi ilgileniyor.
Adamlarım onu uçurumun başında köpekler kanını yalarken bulmuş. Kendine hakim olmasını sağla. Yoksa Salim abiden sonra sizi ben bile koruyamam.
Senin işin bu. Kraldan kalanlara sahip çıkmak.
Ailem sana emanet. Pelin de, Berk de.
Bakayım. Emir. Nerede buldu seni?
Hatırlamıyorum.
Oğlum. Doğruyu söyle ki seni koruyabileyim.
Hatırlamıyorum dedim işte anne, hatırlamıyorum.
Al bakalım.
O kız peşimizdeyken ne var ya şu kazayı araştıran.
Tamam, tamam. Bitti o mesele, kapandı. Hiçbir şey öğrenemezler. Sildirdik görüntüleri.
Beni bulmuş işte anne, öğrenmiş diyorum sana, öğrenmiş. Bak.
Nereden buldun bunu?
Arabaya saplamış, ruh hastası torpidoya saplamış.
Bununla mı?
Sen bunu nereden buldun ya 2 dakikada?
Benim işim bulmak.
O zaman bunun sahibini de bulacaksın anne.
Onun hesabı ayrı sorulacak. Ama sen önce kendi hesabını ver. Hala anlamadın, oyun oynamıyoruz artık. Emir'e açık vermememiz gerekiyor dedikçe hata yapıyorsun. O araba garajdan çıkmayacak dedim.
Anne, ben hapse girmek istemiyorum ya.
Girmeyeceksin. Girmeyeceksin. Gel bakayım sen şöyle. Gel, gel. Otur. Tamam, sakin ol. Girmeyeceksin. Girmeyeceksin. Annen her şeyi çözecek.
Söz ver.
Ne zaman halletmedi?
Arabadaki kızı bulun. Sezen bir şey.